Yumurta sarısıyla birazcık zeytinyağı koyduk.
Bütün kabahat benim. Başka kimsenin kabahati değil.
Öyle hem yumurta kokusu olmuyor hem de çok güzel kızarıyor.
Bütün kabahat benim.
Çok yoğun olursa güzel sürülmüyor da.
Ben niye dinliyorum ki o medyayı?
Tabii evet aynen.
Niye onu yap dediklerini yapıyorum?
İçini başka bir şeyle denedin mi? Aralardan
Peynirli de yapmıştım. Peynirli de güzel oldu ama çemenle daha güzel oldu bence.
son kıvırdığınız yeri alta sokmazsanız o mayalı hamur olduğu için böyle açılıyor, güzel olmuyor.
Niye kabahat bende olsun ki? Kabahat asıl Can'da.
O önemli.
Çok güzel gözüküyor.
Her şeyi o karıştırdı.
Fırını açtık, önceden ısıtıyoruz.
Evet.
Var mı koymadık?
Şuna koyacağız.
Her şey o Can'ın başının altından çıktı.
seksen derecede pişireceğiz üzerleri kızarana kadar.
seksen nedir? Verin cevabını bana. Nedir?
Can.
Can da değil.
Vay, sloganım oldu.
Her şeyi başlatan Murat. O beni öpmedi mi? Sonra da beni bırakıp gidip o kızla evlenmeye kalkmadı mı?
Bu turtayı farklı kılan elmalarından yaptığımız güller olacak. İnce ince dilimliyorum. Muhallebimizin kıvamı tamam. Evet. Yumuşaması için ekliyoruz. Şimdi bu daha renk verecek.
Ne oldu Elif?
Ya Murat, o nasıl telefon açmak ya?
Güllerimizi yerleştiriyoruz.
Ne oldu diye telefon mu açılır?
Elif ne oldu? Bak uzun bir gün geçirdim.
Biri bana bunu yapsa mesela, ay aşık olabilirim ona yani.
Sen de uzatma hadi.
Peynirli kadayıf gülleri.
Murat, sen benimle böyle konuşamazsın, tamam mı? Sen hemen şimdi derhal buraya geliyorsun.
Elif sen alkol mü aldın?
Aldım ama sarhoş değilim gördüğün gibi.
Peynirimizi koyalım.
Sen hemen işini gücünü bırak, gel ya da ben geliyorum.
Ocağa geldi. Bunu da üstüne bırakıyoruz.
T- tamam dur. Sakın bu halde araba kullanma. Ben geliyorum. Neredesin sen? Ayşegül'ün evinde mi hala?
Evet çabuk gel, bekliyorum.
Tamam.
Bu ne ara bitti ya? Oo Murat Bey hoş geldiniz. Buyurun.
Hayırdır Elif? Ne yapıyorsun?
İyilik, sağlık. Sen ne yapıyorsun?
Ya niye bu kadar çok içtin hem de yalnız başına?
İşte anahtar kelime bu. Yalnız.
Yani?
Yani bana hemen şimdi cevap ver. Ben neden yalnızım? Ya gülme ya, gülme.
Tamam. Tamam pardon. Tamam devam et, seni dinliyorum.
Ben neden yalnızım Murat? Bana bunun cevabını ver.
Ben nereden bileyim Elif?
Bak bak bak. Ben nereden bileyim diyor. Sen değil miydin beni öpüp sonra terk eden? Önce sen, sonra da Can. O zaten hepten trajedi. Ya ben neden yalnızım? Niye herkes beni terk ediyor?
Dur ben sana bir kahve yapayım.
Murat, sen neden beni istemedin? Can neden beni istemedi? Niye kimse beni sevmiyor? Ben sadece sevilmek istiyorum.
Hadi gel. Yatağına yatırayım seni. Yavaş. Gel.
Murat, ben yalnız kalmak istemiyorum. Ne olurdu beni sevseydiniz.
Hadi uyu Elif. Uyu.